Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tek ev koyunu. Yaklaşık iki yüz kırk koyun var burada. seksen beşi satıldı. Yaklaşık iki yüz yirmi üç iki yüz otuz koyun da kaldı. Böyle ciddi alıcılar Instagram üzerinden bana ulaşabilirler. Ama yani böyle kafaya almak ya da şakasına değil, gerçekten böyle eğer ciddi alıcılar varsa ulaşabilirler. Yer Ağrı Doğubayazıt Telçeker Köyü. Koyunlarda yaşlı koyun yok, hepsi genç. iki ve üç yaşındalar. Yani birinde bile bir sorun yok. Hepsi birinci kalite. Mor ve beyaz koyun karışık. yüzde seksen beşi doksanı mor koyun. Eğer ciddi alıcılar varsa dediğim gibi Instagram'dan ulaşabilirler. Şöyle yakından da çekeyim. Keçi değil, keçi hariç. Keçi bizim. seksen beşi satıldı. Gördüğünüz gibi koyunlar yani mor koyun. Birinci kalite. Şimdi bu koyun meydan meydanı görmemiş. Direkt evden alınmış. Yani tek evin koyunu. Hepsi tek evin koyunu. Güzel, kaliteli bir mal. Yani biz e, satın aldık. İşte bizim sürü kalabalık, bununla birlikte yedi sekiz koyun oluyor. İşte bunun kışın masrafı çok ol-, olacağı için yani yer sıkıntısı, sıkıntısından dolayı da satmak zorundayız. Yoksa yani kendimize alırdık. Hiç bir tanesini bile satm-, satmazdık. Hepsi birinci kalite. Görüyorsunuz. Yani genç koyun. Anaç. Hepsi anaç koyun. Böyle yani ev için, kendiniz için alıp e, on yılda bu koyunu besleyebilirsiniz. Senin Allah belanı versin. Sen nereden çıktın? Ya bu köpek böyle yok. Bunların soyu böyle. Koyunsuz dayanamıyorlar. Geldiler. Koyunu da topladılar. Ne güzel otluyordu. Neyse içine itti o beyaz.
Koyun e, yabancı e, köpekten ürküyor. Köpeği tanımıyor. Köpek de koyunu tanımıyor. Koyunun içine girecek. Geç mi gel. Hepsi o kalite. Biraz da yakından çekeyim. Arkadan, önden. Böyle bir koyunu yani bulamazsınız. Gel buraya gel. Gel, koyunu ürkütüyorsun namussuz. Yani meydana da götürmüyoruz arkadaşlar. Böyle alıcılar gelip evin bahçesinde alıyor. İşte görüyorsunuz bu yemyeşil otların arasında. Ya meydana giden koyun hastalık kapıyor. Orada burada bir şeyler kapıyor. Yani meydan hayvana eziyettir ya. Burada geliyor mesela hiç seçmiyor. Babam diyor ortadan ikiye böl, ne gelirse ya ne gelirse götür. Adam öyle alıp götürüyor. Kaç tane lazımsa bölüp veriyor. Yani meydan eziyetini çektireceğimize böyle olsun dayı. Ki yani bu koyun da işte tek evin koyunu. Böyle seçmece meçmece değil. Tek sürü. Tek de var. Köpek koyunları, koyunlar da köpeği tanımaya çalışıyor. İki gündür burada. Oynama lan koyunları. Geç mi gel. Hadi. Hey. Namussuz, sen koyunların içine girmek istiyorsun ama koyunlar senden ürküyor. Oo. Ben kapatayım şunu, koyayım şu koyunsuz. Üç ay koyun görmedi ama yine koyunsuz yapamıyor. Bütün keyif, keyfini bozdun, kaçırdın.